Merhaba arkadaşlar, ben Serdar. Bugün sizlerle beraber birbirinden farklı yetenekler deniyoruz.
Serdar. Topla oğlum burayı şimdi.
Serdar derken
Ah, al, al köpek, köpek, al köpek, al köpek, al köpek, al, al, al.
bu yetenekleri denerken yanımda ekip de var. Gördüğünüz üzere Bekir de burada. Kardeşim. Bir kerecikse şöyle yap, şöyle yap. Hadi. Ankara'dan.
Misafirlerim gelmiş.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, bu tip ne bak.
Ya oğlum.
Dazlak kafana sokayım lan seni.
Dayı bugün ne yapıyoruz? Niye buradayız?
Bugün birbirinden farklı beş tane yetenek öğreneceğiz ve hayatımızın her yerinde kızlara falan hava atacağız oğlum. Çok iyi yetenekler.
Oo. Ben bir tane yetenek var, izle.
Oha! Nasıl yaptın lan?
Ana ben ne de var yetenek al.
Onun Arkadaşlar ilk video gelen yoğun ilginizden dolayı teşekkür ederim. Çok güzel yorumlar gelmiş. Hepsini okudum. Bu kanalda da çok özel olarak içerikler üreteceğim. Onlardan bir tanesi bu ve ekiple beraber olacağız. Çok eğleneceğiz. O yüzden abone olmayı ve like atmayı kesinlikle unutmayın. Şimdi videoya geçelim. Bu ne abi? <laughs> Bırak gün gölge. <laughs> Videoya geçiyoruz. Hem de bizim tarzımızda. Arkadaşlar kolay, orta ve zor seviyede yeteneklerimiz var. Şimdi hepsini sırayla yapacağız. Önce kolayla başlamak istiyorum. Kolayla değil, fantayla.
Kolayla bana.
Benim en kolay gördüğüm ayakkabı bağlama yeteneği arkadaşlar. Bir saniyeden kısa sürede ayakkabı bağlamayı öğreneceğiz şimdi.
Siktir lan, imkanı yok. Bir saniyede ayakkabı bağlayacağım.
Görürsün şimdi. Tamam. Bir saniyede ayakkabı bağlayacağız. İkisini birden iki bağcık atacağız.
İmkanı yok. Tamam hadi.
Kameraya ama.
Kamera. Lan!
F B I open up!
YouTube'larda çok kazanmadı.
Bekir aldı kamerayı bu arada, onu söyle.
Biliyorlar ama başka.
Ha söyle. Doğru lan, doğru.
Kanka başka kim var kamerada ya?
Doğru doğru.
Bekir yoksa burada.
Doğru.
Arkadaşlar şu anda kendi tarzımda denemek istiyorum ilk başta. Gördün mü?
Taktiği göre.
Gördün mü? Allah bela, çok iyiyiz. Şimdi ama aynı anda başlayalım. En hızlı şekilde kendin bağlamaya çalış. Nasıl bağlıyorsun öyle. Hazır mısın?
Tamam.
üç, iki, bir, ready go.
Oo, seninki çok uzun sürdü lan.
Oha kanka, ben bağlayamamışım zaten ayakkabı. Ben zaten bağlayamıyormuşum ayakkabı.
Oha, seninki çok uzun sürdü.
Bunu yaparken çok zorlanıyorum genel olarak. Ayakkabı bağlamayı çok geç öğrendim ben.
Valla.
Cırçın kullanıyorum.
on yaşında falan öğrendim. Yo, ben ayakkabı bağlamam ki, direkt sokarım ayağımı böyle ya da kerata kullanırım.
He, mantıklı bu arada.
Yani normalde ayakkabımı bağlamıyorum zaten ama bugün bir saniyede bağlamayı öğreneceğiz.
Ben de bağlamıyorum.
Şimdi video izliyoruz, gel ama.
Bir saniyede mi bu şimdi?
Kanka bir saniyede bak.
Ya kanka nasıl yaptı lan?
Tamam onu yapacağız, bekle şunu bir izle bak. Bak şimdi. Kanka tek atıyor kanka.
At bir tane.
Şöyle yapıyor mu?
Evet böyle yapıyor var ya o.
Ondan sonra...
Ama böyle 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 bak böyle.
Hayır.
Böyle.
Oğlum salonda ayakkabının işi ne lan? Hayır hayır. Hayır, ne oldu?
Al böyle oldu.
Aa.
Allah çarpsın böyle oldu.
Aynen.
Şunu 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 al. Böyle yap. Dur oğlum şunu, şunları şöyle tutacağım. Tamam.
Tamam.
Şöyle at. Böyle çek.
Böyle atayım.
Seni a**ına koyayım ben. Ben de kaybettim.
Neyi kaybettin?
Bak bunu aldım.
Anasını Kanka anlamıyorum ben kanka.
Oğlum en kolaydan başladı.
Kanka en kolay buysa nasıl yapacağız bunu? Evet.
İleri at elini. Çek. Heh. Tamam.
Tamam bu tamam bu tamam. Şimdi diğeri.
Tamam. Diğeri çok zor asıl.
Diğeri de şöyle yaptım.
O zaman
Ya. Aa!
Aha, oh, oldu.
Bir tanesini yaptım. Bir tanesini yaptım. Bir tanesini yaptım.
Oldu tamam.
Ne istiyor?
Hey, bir tane daha bağ attım. Ananı kördüğüm oldu.
He kolayıymış arkadaşlar. Kolayı yapıyoruz bak.
Oh, yaptım! Yaptım! Yaptım!
Niye çözüyorsun abi?
Tamam oğlum, daha iyisini yapacağız.
Bir daha yaptım oğlum.
Şöyle, bu böyle. Ondan sonra şu. Ve çektim.
Aha.
Kanka yap. Bunu bir saniye indirdiğimde bu yeteneği kazanmış oluyorum.
Tamam ben arkadaşınım, tamam mı? Terse de hadi acil çıkmamız lazım kanka, çabuk.
Hop hemen çıkıyoruz kanka, tamam.
Kanka çabuk, bir saniyemiz var. Oldu. Kanka acil gitmemiz lazım, bir saniyemiz var, çabuk. Oldu lan, oldu. Harbi bir saniyede yaptı.
Tak. Başardım.
Ben yapamadım, pes ettim.
Bak Fatih.
Bu maymun ne yapıyor amına koyayım?
Bir dakika. Belki ben de bize yeni tarz bulacağım.
Bir saniyede yapabilecek misin?
Bir saniye dene, saysana.
üç, iki, bir. bir, iki, sayarım.
Sayar mısın?
Allah çarpsın sayarım.
Vallahi.
Yetenek varmış zaten.
Eyvallah. Aa.
Bu yetenek bu kadardı. Bence başarılı olduğumuzu düşünüyorum ve ben bir saniyeden kısa sürede yaptığımı düşünüyorum. Bunu da geliştirirsem de daha da iyi olacaktı büyük ihtimalle.
Tabii ki.
Şimdi ise ikinci yeteneğimize geçiyoruz. Bu da kolay olacak arkadaşlar. Tişörtü bir saniyede katlayacağız.
Bir saniyede tişört.
Bir saniye tişört katlayacağız. Benim odamı çeksem her yer tişört dolu.
İmkanı yok.
Katlamaya üşendiğim için. Yani bir saniyede şöyle bir şey yapıyorlar, tişört katlanıyor kanka.
Masamız gelsin.
Hop. Tişört geldi. Hop.
O Barbie.
Barbie tişört. Şimdi senden bu tişörtü normal şekilde katlamanı istiyorum ama bir saniyeden kısa sürmesi imkansız gibi duruyor yani.
E tamam, katlıyorum.
Katla.
Aldım.
Başla. Bir, iki. Nasıl yaptın bu kadar hızlı oğlum sen?
<laughs>
Allah Allah. Kanka ben nasıl yapıyorum biliyor musun tişört katlarken mesela? Şöyle yapıyorum. Sonra böyle yapıyorum.
Kanka oha.
Sonra şöyle yapıyorum ve böyle yapıyorum.
Oha oğlum, bu kat bu katlama değil ki. Mağazalarda hep böyle katlarlar, alırlar bunu. Hop.
Sen yapabiliyorsun ki.
Böyle katlıyorum, böyle dön. Oğlum manyak mısın?
He.
Tek de işte.
E bitti video. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna
Sen yap bir bunu.
böyle yaparım zaten. Hop hop hop.
Hayır kanka. Lan tam katlayacağım.
Bunu bile yapamıyorum oğlum ya.
Kodumun beygiri ya. Sen niye moralin bozuldu oğlum?
Oğlum yapabiliyorsunuz.
Oğlum bunun geçmişinde şey yazıyor. İfşa Türk ifşa. Kanka bu çok uğraştırıcı.
Right hand over to pick up point C. Next, quickly unfold your arms. And finally, use the table to fold the shirt back on itself.
Tamam, güzel katladı, devam et. Hızlı hali var mı? Heh, hızlı hali var. Bu mu daha hızlı, ben mi daha hızlıyım?
Ama bu daha hızlı. Bu adam üç, iki, bir.
T-shirts, polo tops, shirts.
Bir saniye adamdan hızlı.
Yemin et.
Allah çarpsın. Kanıtlanmış şekilde gördüğümüze göre Hamza adamdan daha hızlı olduğuna göre bu yeteneği direkt Hamza'dan öğreneceğim ben.
Eyvallah. Tamam.
Adamın yaptığını yapmıyorum bile. O yok oradan A B C ne alaka yani? Ya ne alaka?
Aa.
Kanka bunu yapmam lazım benim. Annem çok sevinecek.
<laughs>
<laughs> L C Y iki katlaması öğreniyorum.
Heh.
Bak şimdi hop.
Heh.
Hop hop.
Yani.
Niye oğlum niye olmuyor?
Olmuştu.
Bir seferde bitsin şu.
Oh be.
Kanka niye olmuyor?
Oğlum seninki rüzgar alıyor.
Lan fırtına var lodos.
<laughs>
Keratayla sırtımı kaşıyorum, nasıl?
Belki ben adamınkini yapacağım. Ona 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 Hamza'nınkini yapamadım.
Sen bilirsin, onun ta, onunki kötü.
Şimdi beni izleyin. Hop.
Bunu buradan buraya, sonra böyle tak.
Has.
Bu da başarımı kazandım. A'yı buraya aldım. Çektim. Zınk.
O
O tişörtü de yaptığımızı düşünüyorum bence. Yaptık.
Bence yüzde yüz yaptık.
Net yaptık yani.
İkide ikiyiz lan.
İki, ikisi, ikisini de yaptık gerçekten.
İkide iki.
Şimdi benim için imkansız olan bir şey arkadaşlar. Şöyle ıslık yapıyorlar. Bak ben bu kadar yapabiliyorum maksimum. Bunu hayvan gibi sesli yapmak istiyorum her zaman. Taksi falan böyle çağırmak istiyorum.
<laughs>
Videosunu izleteceğim size. Bu adam böyle öğretiyor.
Oğlum bu adam boş yapıyor. Vallahi boş yapıyor.
Nasıl yani? Oo!
Ben sana öğretirim.
<laughs> Tamam lan bilmiyorum.
Alıyorsun dilini
<laughs> Tamam tamam.
üstüne koyuyorsun.
Üstüne derken?
Ya tam da üstüne değil. Bak.
Evet evet. Üçgen yaptın.
Aha.
Tamam. Dudağını serbest mi bırakıyorsun?
Aha. Ha. Oğlum sen böyle çalıyorsun bak böyle. Oha ha ha.
Hı. Daha hiç yapamıyorum şu an. Başım döndü yemin ediyorum. Aa. Başım döndü. <laughs> Yapamıyorum şu an.
Tamam bu ne deniyor?
Dur bekle. Gözlerim kararıyor.
Gözlerin yaşar.
Önümü görmüyorum. Yemin ediyorum sana beş bardak vodka içmiş gibi.
<laughs> Burada çalabilen başka bir şey var. Bekir çalabiliyor mu?
Bu şey mi?
Sikiş.
İki tanesini yaptım. Bunu yapamazsam kudururum bak.
Bu arada ben sana bir şey söyleyeceğim. Ben bunu ilk yapmaya başlamaya çalıştığımda ben bir haftada öğrendim.
Bir haftada öğrendim.
Bir haftada sürekli bunu yapmaya çalıştım ve bir hafta sonunda yemin ederim bu ses çıktı.
Ben bunu on dakikada öğreneceğim.
Hadi bakayım. Lan yaparsan helal olsun.
Oğlum çok iyi ya.
Normal ıslık çalabiliyor mu? Nasıl? <laughs> İçine doğru çalabiliyor mu? Aha. Oluyor oğlum. Bir yana yap.
Kanka oluyor da.
Aha. Aha.
Oha! Milleti mi kandırmaya çalışıyorsun lan sen?
Ay ah.
Amına
Ben taksiciyim. La siktir. Bak.
Durmuyor adam lan. Adam durmuyor bile.
Islığını kale almadım. Kötüydü. Duymuyorum kardeşim. Bok gibi çalıyorsun.
Kanka nasıl olmuyor ya?
Çalma ıslık taksi diye seslen ama.
<laughs>
Yo ben de sis alacağım.
Bir anda tak diye vursam çok iyi olur ama.
Bir koysam var ya yemin ediyorum hayatım değişir. Deli yaptım sayabilir miyiz?
yüzde elli sayılır bu arada. Mesela Bekir yapmaya çalış. Şöyle. Bak.
Son bir beş dakika daha deneyeceğim çünkü başında çok dönmeye başladı. Hani videonun devamı için beş dakika deneyeyim arkadaşlar. Vallahi bayılacağım.
Kendiniz de deneyebilirsiniz ne kadar zor olduğunu.
Şu, şunu, şunu on dakika bir deneyin. Bayılırsınız.
Çok iyi. Oğlum çok az kalmıştı.
Mesela böyle çıktıdan kabul edeceğim. Bunu başka videoda şunu bir koyacağım. Zamazingo zingo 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 zo.
Ama zama zingo.
Gördüğünüz üzere her çocuğun hayali. Şu topu şöyle ama on saniye boyunca stabil olarak çevireceğiz böyle.
Çevirmek.
Ben her zaman şöyle yapabiliyorum. Bak gerçekten hiçbir fikrim yok, videoyu izlemedim bile. Şöyle yapıyorum.
Tamam ben de bu kadar yapabiliyorum. Kanka yaptım.
Kanka nasıl yapıyorsun sen? Ha, on saniye olmaz zorunda. Bir.
İyisin lan.
Oldu.
Saniye oldu mu sence amına? Şu videoyu bir izleyelim.
Olmadı. Aynen. Oha!
Kanka bu adam zaten, bu adam bu işin kralı olmuş yani artık. Şöyle. Bak spin olayı şu.
Ha!
Yapacağım.
Topla bir farkı var mıdır?
Ya illa ki vardır. Bu arada bu top elli liralık top.
Oh! Oh! Kaç saniye? Ben onu değil.
Kanka üç saniye oldu da. Al dene.
Ya ben ama benim tarzım öyle değil ki. Ben böyleyim.
Tamam yap öyle.
Kanka çok zor.
Tamam. on saniye yapmadan kabul etmiyorum kardeşim. Bunu kazanmamış oluyorsun.
Tamam. Gördün mü?
<laughs> Ne yaptın lan sen?
Gördün mü?
Adam böyle yaptı.
Gördün mü?
Oğlum onu yapma. O zaten ekstrası kanka bu işin.
Oo. Ananı.
Lan.
Böyle yapacağım. Yaparsam da ikinizden beş yüz elli lira alıyorum.
Tamam he.
Tamam lan.
Evet. O, o, o.
Ananı da s**.
Helal. Helal be.
Hadi görüşürüz kanka.
Güzel. Lan.
<laughs> Kendi Oğlum parmağım aşınmış amına.
Koydum. Tamam. Ağza bak ağza. Bekir'in ağzına bak sen.
Darmadağın. Adamlar burada yapıyor, biz burada falan çevirmeye çalışıyoruz şu an.
<laughs> Böyledir.
Niye öyle oldu ya?
Bekir daha demin böyle oldu.
He şöyle oldu amına. Kanka dört saniye.
Kanka. Kanka.
<laughs> dört saniye.
Nasıl dert ya?
Kanka olma. Ama ama. Yani ben bir daha basketbol topunu eline bile almak istemiyorum.
Yeter.
Bıktım yani şu.
Ya yapabildiğimiz kadar yapmaya çalıştık.
dört saniye kabul ederseniz sizin saygınızla boynum bükük. Bunun işimiz bitti. Şimdi sıra kartlarda. Şimdi bu kartları öyle hızlı fırlatacağız ki önümüzdeki objeyi yıkmaya çalışacağız. Hiç daha önce yaptın mı böyle bir şey?
Hayır.
Ben de hiç denemedim. Bu arada kartlar o kadar kötü ki şuna baksanıza.
Bu ne? Bu karta bak.
Bu ne oğlum? Hani bu kart İskambil oynarsın.
He.
Yoksa gidip bunlarla atamazsın. Olmazsa da kartlar olmayacak gibi geliyor ama, ama başaracağız bunu da. Şimdi videoyu izleyelim, gel ama.
Start by pinching the top left corner of the card, just like that.
Tamam. Tamam.
Tutuyor.
This is how you let go.
Oha ama kart...
Oha! Kanka imkanı yok, bizimkiler böyle olmaz.
Kanka bu kart ne böyle? Onun kartı çok iyi.
İmkanı yok.
Bir yere saplama gibi imkanımız olmadığı için yıkmayı deneyeceğiz.
Aynen.
O yüzden şimdi koridora geçiyoruz.
Kore...
Şu anda koridordayız, o yüzden biraz yankılanabilir. Ama sana bir challenge'ım var. Elimizdeki kartları görüyor musun? Bunlar bitene kadar şansımız var, tamam mı?
Tamam.
Oldu oldu.
Olmadı, olacak.
Olmadı. Olduracağız.
Olacağız. Hadi.
Ben başlıyorum.
Sıra sıra.
Başlıyorum. O zaman şöyle bir attım. Olmuyor, olmuyor. Şu anlık değil.
Oy!
Oha!
İlk atan kazanır.
Yapamıyoruz şu an. Ne yaptım? Bu ne?
Ananı sikeyim oğlum.
Arkadaşlar yakınlaşmak zorunda kaldık. Çünkü vuramıyoruz. Yetiştiremiyoruz yani. Şöyle.
Böyle dandik kartları götürmez.
Kanka dandik kartlar çok kötü ya. Olmuyor istediğim. Oğlum falso aldı son anda.
Siz ne yapmaya çalışıyorsunuz lan?
Kanka şunu vurmaya çalışıyoruz.
Tamam vurayım tekte.
Evet. Ama işte bir yani kart çok.
Oy! Dokundu. Oy! Dokundu, vurdu.
Kanka dokundu vurdun ama düşmesi lazım be. Oo! Allah.
Hayda!
Allah! Allah!
Oğlum yaptın lan, sonunda be, sonunda be.
Kanka vallahi yaptık ya. Vallahi bak.
Sonunda be.
Tişört, ayakkabı, kart, iki tane yapamadık.
Tişört. I, I.
Islık, ıslığı yüzde elli saydık.
Yüzde elli, o zaman üç buçuk. Oğlum oluyor.
Oluyor gibi yani. Oluyor gibi işte. İşte he. Kardeşim tamam tamam tamam.
Aynen öyle. Helal helal.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ekiple daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.